Uluslararası Yüzme Ligi'nde mücadele eden Fenerbahçeli milli yüzücü Emre Sakçı, rekorlar ve birinciliklerle İstanbul'a geldi. Emre Sakçı, havalimanında ilk açıklamasını yaptı. İşte o açıklama.
Bu kadar şart mı ya? Evet, hoş bulduk. Güzel ve anlamlı tarihlerde bizim için güzel ve anlamlı başarılar geldi. Bu açıdan çok mutlu ve gururluyuz. Ülkemizin bir nebze olsun acısına ortak olabildiysek, acısını biraz olsun nebze derman olabildiysek çok mutlu bizlere. Çünkü çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve sporun bütünlüğünü kullanarak İzmir'e bir dikkat çekmeye çalıştık. Orada da bütün dünyadan İzmir'e karşı bilinç ve hani ne oldu, ne yaşam tarzı çok şey geldi ve çok dünyada açıkçası biraz bilinçlendi bu konuda. O konuda ayrı bir gururum var. Çünkü şehrim için hiçbir şey yapamazken orada bir şey yapabildim. Elimden o geldi en azından. Şimdi yurda döndük. Hemen çalışmalara başlayıp olimpiyata da hızlı bir şekilde tam gaz çalışacağız. Aslında birden bu rekorlar gelmedi. Beni takip edenler iyi bilecektir ki bu rekorların öncesinde aslında biz sinyallerini verdik. Çünkü 2015 yılında Dünya Gençler Rekorunu da kırmıştım 50 metrede. Oradan bugüne kadar hep çok şükür üstüne koyarak geldik. İnşallah üstüne koyarak da devam edeceğiz. Bir günde gelmiş, bir ayda gelmiş, bir yılda gelmiş bir başarı değil. Ben 2000 yılından beri yüzüyorum. 2005 yılından beri lisansım var. 20 yıldır bir fiil suyun içindeyim. Hiçbir zaman çıkmadım. Yılbaşı günü bile sudaydım. O yüzden hani bunlar tesadüfi şeyler değil, tesadüfi başarılar değil. İnşallah ben üstüne koyarak devam edeceğim. Alttan gelen kardeşlerim bana destek olacak ve Türkiye'de yüzme kültürü gelişecek. Türkiye'de spor kültürü gelişecek ve bizim güzel sporcularımız olacak ve dünya ülkemizi lanse edeceğiz en iyi şekilde inşallah. Yani böyle bir şey ilk defa yaşadığımız için çok tahlil edemiyorum açıkçası ama çok kötü etkilediği başlarda aşikar. Çünkü 3 ay kadar havuzlardan uzak kaldık, suya giremedik. Birçok sporcu arkadaşımla da irtibat halindeydik. Onlar da aynı şekilde sporlarını icra edemediler. Bizim çok şükür burada bir yarışımız vardı. Onu en iyi şekilde tamamladık ve buraya geldik. Pandemiyi en iyi şekilde atlattığımızı düşünüyorum açıkçası. Zor bir süreçti ama bir şekilde atlattık. Çünkü yaşam devam ediyor. Bir şekilde adapte olacağız elimizdeki şartlara.